Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim, özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum. Kapı gülüşte. Düşününce kayboluyorum. Yollarımı kaybediyorum. Kayıp dışı o anlar. Gel diyor bana uzaklarım. Sana yok ki saklarım. Beni kim görse anlar.
Değerli hemşehrilerimiz, şu an Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Mehmet Güzelmansur Beyefendi.
800 kilo kadayıf kullandık. 600 kilo peynir, 400 kilo şeker, 400 kilo tereyağı, 50 kilo Antep fıstığı. Ve bunu 10 kişiyle bir hafta içerisinde hazırladık. Hatay'ımızın 82’nci yıl dönümü sebebiyle 82 metre hazırladık. Her sene 1 metre arttırıyoruz. Geçecek inşallah. Allah canımızı sağ koyarsa devam edecek. Halkımız ilgi, künefeyi seviyor. Halkımız künefeyi seviyor.
Valla bizim için çok önemli bir duygu. Özellikle biz azınlık olarak burada Hristiyan olarak yaşıyoruz. Her yıl kutluyoruz büyük bir neşeyle, büyük bir neşe ve şenle yüklüyoruz. Çünkü biz azınlık olarak buradayız ve gurur duyuyoruz. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize yaşattığı bu sevgiyi dolayısıyla. Oğlum Nikola, o da her sene katılıyor. Evet, çok çok mutluyuz.
Tipi setresi uzun eteği uzun.
Ben dilimin içine lokum doldurdum. Ben
gözünün yaşını Türkü tuşlar.